Kaplan'ın bu ülkeye gelmesiyle başladı. İbrahim Kaplan işçi temsilcisi ve sendikacı olarak, eşi Rukiye Kaplansa kadın hakları başta olmak üzere sosyal hayatın her alanında faaliyet gösterdi. Hem de okumadıkları halde kendi kendilerini eğiterek. Rukiye Kaplan'ın çalışmaları Ulm Belediye Başkanı Ivo Göner, Baden-Württemberg Başbakanı Oettinger ve Cumhurbaşkanı Johannes Rau tarafından ödüllendirildi. İbrahim ve Rukiye Kaplan'ın en büyük başarısı ise yetiştirdikleri iki evlat oldu.
Özlem, ailen ve kendini bize anlatır mısın?
Ailem olmasaydı, yani annem babam olmasaydı ben şu an bu konumda olmazdım. Yani ben okumazdım. Demin tembel demiştik. Yani o tembel <laughs> kelimesiyle demek istediğim hiç böyle bir hırslı bir insan değildim ben.
Ailemin verdiği bilgi benim için çok önemliydi. Yani okumak en önemli olduğu şey ve bunu da durmadan annemlerin babamların yaptığı gibi daima şu anda bile üniversiteyi bitirmiş halde, çalıştığım halde durmadan yeni şeyleri öğrenmek, yeni şeyleri bir yandan icat etmeye çalışıyoruz.
Teoman ve Özlem Kaplan anne ve babasının da desteğiyle okullarını bitirdi ve şu an devasa paraları kontrol eden firmalarda çalışıyor. Anne ve baba Kaplan bu başarının sırrını ise şöyle anlattı.
Ben hiçbir zaman kendimde var olan şeyi yeterli bulmadım. Yani bu çocuklardan da görülüyor. Hep yeni şeyler öğrenmek arzusu içerisinde oldum ve çocukları da hanımın başta olmak üzere çocukları da bu şekilde yetiştirmeye gayret ettim. Yani hiç baskısız ama bu baskı sadece belli bir bilinç içerisinde baskı olmadan çocukları iyi bir terbiye verdik.
Şunu yaparsanız bunun sonucu şundan karşılaşabilirsiniz. İşte iyi çalışırsanız, iyi bir meslek edinirseniz ileride iyi bir iş bulursunuz. İyi bir işiniz olsa iyi bir paranız olur. Gerçek yani terbiye ve bilinç, sorumluluk.
Evet sevgili izleyiciler, 64 yaşında İbrahim Kaplan başarılı bir hayat hikayesinde öğrenmenin sınırlarını hala zorluyor ve yanımda gördüğümüz sazı 64 yaşından sonra öğrenmeye başlamış. İnşallah bunu da öğrenecek. Bundan sonra başka şeyler öğrenmeye devam edecek. İbrahim Kaplan'ın 64 yıllık hayatını özetleyen bir de kitabı var. Uzaktaki Köy isimli bu kitap Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş bir Anadolu çocuğunun yaşam öyküsünü bu kitapta bulmak mümkün. Biz Kaplan ailesini örnek bir aile olarak sizlerin dikkatlerine sunmaya çalıştık.
Almanya'da DİTİB'e bağlı Nersingenstrasse Kanuni Sultan Süleyman Camii, alışılanın aksine bu kez çok farklı konuklara ev sahipliği yaptı.
Genelde ibadet yapmak isteyen Müslümanlarla dolup taşan camide duymaya alıştığımız şekilde hocanın duaları değil, çocuk sesleri vardı. Alman Katolik ve Evangelist Kilisesi Anaokulu öğrencileri Kanuni Sultan Süleyman Camii'ni ziyaret ederek cami ve camide yapılanlarla ilgili bilgi sahibi oldu. Almanya'nın tanınmış finans kuruluşlarından Interna'nın sahibi Ali Turan tarafından organize edilen cami ziyaretinde minikler yine Ali Turan ve cami hocası Ali Türkmen'in anlattığı bilgileri dikkatlice dinledi.
Yapmaya gerek yok. Hiç merak etmeyin, hafızanızdan şüphe etmeyin. Onu söyleyin yeter. Bak içerik bu genel içerik. Hier, ich fange alles, was ich tue, mit Namen des Gottes. Gott ist groß, Gott ist eins. Der 99 Stück.
Tuğçe, söyle bakayım, arkadaşlarınla buraya geldiniz. Anlat bakayım, ne düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Benim arkadaşlar buraya gelecek ama burada beden edecek.
Çok güzel. Arkadaşlarını seviyor musun?
Evet.
Arkadaşların seni seviyor mu?
Evet.
Ben de sizi seviyorum Tuğçe.
Biz Kindergarten'e oynuyoruz.
Kindergarten'de oynuyorsunuz. Bundan sonra daha güzel oynayın, oldu mu?
Tamam.
Mekan ne kadar kutsal bir yerde olsa çocuk yine de çocuktu. Caminin çeşitli bölümlerini gezen minik öğrenciler için artık dinlenme ve yemek vaktiydi. Karınlarını doyuran minikler önce şarkılar söyledi, sonra da otobüslerine binip evlerinin yolunu tuttu.
Der schwamm einmal im Meer. Plötzlich sagte er, ach, ich kann nicht mehr. Ich wär so gern in meinem kleinen Teich, denn da gibt's fünf kleine Fischchen und die fress ich dann gleich. Schnapp, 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 schnapp.
Interna Ali Turan, Bavyera Ekspresi sundu.